thirteen International One Earthquake Symposium. On behalf of the organizing committee, but also from the points of sociology and medicine, I wish that, I wish that every one of you would find the symposium ins- inspirational and rewarding, and uh, I wish the symposium uh, every success.
Commander, Mayor, Attorney General, Chief Justice, Yüzüncü Yıl University, at a construction company.
İmar planlarının istenilen elverişlilikte ve teknik şartlarla muhafaza edilememesinde aramamız gerekiyor. Aslında e, temel problemimizin e, afete nasıl mudahale edildiği ilgili olmadığını ama afete nasıl hazırlanmakla ilgili olduğunu e, söyleyebiliriz. Afetle ilgili temel problemimizin bu ülkede yapı stoğumuzun yeterli teknik şartları taşımaması, imar planlarının istenilen elverişlilikte ve teknik şartlarla muhafaza edilememesinde aramamız gerekiyor. Çünkü temelde bu eksiklikleriniz varsa, bu eksikliklerden sonra oluşacak, oluşacak bir afete nasıl hazırlanırsanız hazırlanın, biraz evvel e, değerli direktörümüzün ifade ettiği toplumsal memnuniyetsizlikle karşılaşmak riskine e, hazır olmanız lazım geliyor. İşin bir tarafı hem doksan dokuz hem de daha sonraki depremlerin bize öğrettiği şey, afetlere müdahalede gerçekten yüksek bir tecrübe ve kurumsal birikim sağladık. Bugün bakıldığında e, dünyanın en etkili sivil toplum ve afetle mücadele e, sistemine ve müdahale sistemine sahibiz. Hem devlet ayağında AFAD gibi çok kapsamlı bir organizasyon kurduk. Onların malumunuz bu ölçekte etkili olan ve yıkıma sebebiyet veren dünya örneklerinde Türkiye'nin tecrübesi hiçbir şekilde o ülkelerde görülmedi.
Bugüne kadar dünyanın tanıdığı e, afet sonrası geçici barınma koşulları en iyimser e, görüntüyle çadır kentlerdi. Nitekim Türkiye'nin te- tecrübesi böyleydi. Ama Türkiye bu tecrübenin artık gelişen teknoloji ve insanlık algısı seviyesi nedeniyle kabul edilemeyeceğine karar verdi ve konteyner kent uygulamasına dönüştürdü çadır kenti. Yapmamamız lazım geliyor. Çünkü büyük küçük, ekonomik olarak gelişmiş, gelişmemiş, az gelişmiş hiçbir ülkede bugüne kadar afet sonrası devlet eliyle böyle bir yapılaşma sağlanmış değil. Bu Türkiye'nin başarısıdır. Türkiye normalleşme dediğimiz şey ekonomik hayatın eskiye oranla daha iyi yürümesi halidir. Evet, bunu Van örneğinden hareket ederek söylersek yirmi üç Ekim iki bin on birde Van ekonomisi hangi düzeydeyse iki yıl sonra biz bu düzeyin üzerine çıkartamamışsak hayatın henüz ekonomik anlamda normalleşmediğini söylememiz lazım gelir. Çok